Hmm. İyi misin anam babam? Bir ses ver.
Ağzı doluyken konuşmuyor amcası.
Hani bir daha karşımıza çıkmayacaktın lan? Ne oldu?
Vallahi çıkmayacaktım. Ama aynı adamın ayağına basmışız. Ondan. Ya hadi ben çok sıkıldım. Gönder çocuğu da bitsin bu iş.
Yürü. Yürü. Çeto gelince ateşe başlayacağız. Çeto dur! Beyler sakın! Sakın! Çeto sakin! Anam babam sakin! Yamaç!
Ha.
Gel.
Ha ben de geliyor muyum?
Bebe bin.
Emin misin ya?
Lan! Hadi.
Mahsuncuğum. Bundan vallahi benim haberim yoktu. Arrivederci.
Lan! Ben size yapacağım biliyorum. Ateş etme! Ateş etme! Ben bitti demeden bitmez. Bebe tut şunu. Damat kapıyı ört lan.
Bitti.
Çeto, anlamadım. İyi misin? Ha? İyi misin Çeto? Ha? Anlamadım. Gel, gel anlamadım. İyisin, iyisin. Lan ne yaptın lan? Niye attın adamı?
Sana söyledim. İkisini indirmeyeceksen indirmeyeceksin.
Ulan ben var ya! Lan oğlum hasta mısın lan sen?
Sen nereden çıktın lan?
Lan oğlum bu ne lan?
Düz kontak yaptırabilir misin buna?
Dalga geçiyorsun herhalde.
Herhalde oğlum. Sen ne arıyorsun? Anahtarı.
Oğlum bu arabanın sahibi anahtarı oraya mı bırakır?
Arabanın sahibi bırakmaz. Ama benim Kemal abim bırakır. Hadi. Burada bir şey. Durum böyle işte abi. Yani gece yarısına kadar mühlet verdiler.
Dua et, işim gücüm var. Ve yine dua et damat, adam eksiğim var.
Biz gelelim abi, ne gerekiyorsa. Ne var oğlum? Cumali Koçovalı karşındaki. Farkında mısın sen bir şeylerin acaba? Hı?
Var mı bir haber?
Kemal şimdi çaktırmadan öğrenmeye çalışıyor abi.
Sana bir şey soracağım Metin. İnsan abisine iğne saplar mı lan? Hı? Kemal yapsa ne yaparsın?
Abi Yamaç abinin bazen teli kopuyor. Biz de pek yakın durmuyoruz.
Ne oğlum bu ya? Çocuğu alacakmış da onu verecekmiş de öbürünü alacakmış da Vartolu'yu kurtaracakmış da. Ne bu ne?
Abi sen bizi pek tanımıyorsun. Ben biraz doğrucuyumdur.
Senin de acaba bir şeyin olmuş olabilir mi?
Neyim olmuş olabilir mi Metin?
Yani acaba senin de bir hata gibi bir şeyin olmuş denebilir mi acaba?
Nasıl yani Metin?
Abi şimdi Reşit Fazlullah seni aldı.
Hı.
Abiye de dedi ki benim patron öldürülecek, benden bilinmeyecek.
Hı.
Vartolu da seni almaya girdi abi. O yüzden yakalandı yani. Başka türlü olsa... Ama durum bu abi.
Niye? Niye araba çalıyorsun damat sen? Ha?
Abi benim tek derdim...
Senin tek derdin ne?
Abi benim tek derdim arkadaşlar, kardeşler boşu boşuna terlemesinler. Ben onları zaten mahalleye geri toplayayım. Olay o yani abi. Ben ne yapayım arabasının şeyini, bana ne arabadan abi?
Bana çok kızacak. Vallahi çok kızacak.
Öğrendin mi?
Öğrendim abi.
Şimdi şöyle yapıyoruz. Veleti kazasız, belasız alıyoruz. Bebe de kazasız, belasız götürüp veriyor. Ama o çeto denen benim. Onu bırakmam. Makine kullanmayı biliyor musunuz lan siz?
Biraz biliriz abi.
Otomatik.
O yok bizde.
Önemli değil. Tutsanız da olur.
Vallahi iyi diyorsun. Kaç yapıyorum? Kaç yapıyorum şimdi? yüz kırk. Üç yüz. yüz kırk ne lan?
Al bakalım yakışıklı damat. Arkadaşlarını mı kurtarıyorsun? Ne yapıyorsan yap işte.
Eyvallah abi.
Cumali abi, burada bir şey var ama.
Giderken camdan çöpe sallayın oğlum. Hadi, hadi.
Tamam. Bekliyorlar.
İyi al götür işte.
Beraber gideceğiz. Sen alacaksın. En azından buna hakları var çünkü ne yaptılarsa senin için yaptılar.
Biliyoruz, biliyoruz. O çeto mevzunu da abin unuttu sanma. Bebe, onunla alakalı sonra konuşacağız.
Vallahi yine yapacağım. Vallahi yine yapacağım.
Hadi velet, babana götürelim seni. Kemal, indirsene onu.
Şu koca binaları üstüme yıkan, gülümser önümde yüzlerce zaaf. Umut her şeyden muaf. Dönmedim geri, çıkmıyor üstümden geçmişin kiri. Gözüm kör, zihnim hep tetiktedir. Bugün olmuyor istediklerim. Yanı başımda hep filizlenir bu umulmaz kalır. Gider bir gün tüm çocukluklarım, silah belinde kalır.
Bir şehir sanki karşında, hatıraların arkanda, kızdırıyorlar seni sokakta. Öldün her köşede.